Kapıkule sınır kapısı Edirne yolu üzerinde kaza meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Edirne'deki Mevlid'e gitmek üzere Kemalköy'den yola çıkan ve Kapıkule yolu üzerinden Yeni Kadınköy'ü istikametine seyir halinde olan hafif ticari araç kontrolden çıkarak tarlaya uçtu. Aracın içerisinde bulunan ikisi çocuk, toplam altı kişi yaralandı. Çevredekilerin ihbarda bulunması üzerine olay yerine polis, jandarma, itfaiye ve sağlık ekipleri sevk edildi. Sağlık ve itfaiye ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından yaralılar ambulansla hastaneye kaldırıldı.
Ben yanından geçtim, ben Doblay'la Edirne'den gelirdim ben. Bir kişi dururdu burada. Evde dediler bana kaza var mı orada, dedim var kaza. Burayı Mevlid'e gidermişler yeni kadını. Altı kişimişler yani. Benim kayınço.
Geçmiş.
Gelinimiz, gelinimiz yani bizim.
Kazayla ilgili inceleme başlatıldı.
Tabii. Yeni olmuş ya.